Bu ne ya? Yanlış C D'yi göndermiş bana.
Bu Nuran'ın kulağını çekmek lazım. Farkına varmasam ortalık tutuşacak onun yüzünden. Tövbe tövbe.
Bunu yapan insan olamaz Necip Bey. Ya bu nasıl bir şaka anlayışı? Kim benimle dalga geçiyor? Kim?
Ben de şaşkınlık içindeyim. Böyle bir şeyin maksadı ne olabilir anlayamadım.
Alo.
Ya sen ne gerizekalı bir adamsın ya. Yanlış C D'yi getirmişsin.
Allah Allah, sen bana ne dediysen ben onu yaptım. Dediğin yerde o vardı, onu aldım. Gerisi beni alakadar etmez. Emeğimin karşılığını isterim ben.
Aa, oldu. Sen yanlış şey yapacaksın, ben de üstüne para vereceğim öyle mi? Beceriksiz.
Mısırınız hazır Yeşim Hanım.
Teşekkür ederim. Ay iki aydır ilk defa film izleyeceğim. Nasıl mutluyum anlatamam. Hmm, nefis olmuş, teşekkürler.
Afiyet olsun. Başka bir şey ister misiniz?
Hayır Şermin, teşekkür ederim.
Ee, yanına bir şey getireyim mi?
Sessiz olmanı isteyebilirim mesela, değil mi? Hayır. Hayır, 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 hayır. Artık çok yoruldum. Allah'ım sen bu bebeklere anne keyif yapıyor sensörümü takıyorsun, anlamıyorum ki. Tamam oğlum.
Anneciğim, oğlum. Niye uyumuyorsun aşkım, bir söyler misin? Hadi, hadi aşkım, hadi bir uyuyalım. Gel artık, geç oldu hadi. Çınar Berk, bak bu saatte uyuyor olman gerekiyor. Anne sinirlenmeye başlıyor. Benim hiçbir anne olarak dinlenmeye hakkım yok mu aşkım? Uzakta da değilim ki anneciğim. Aşağıda film izliyorum. Niye huzursuzlandın sen böyle? Hadi bakalım. Hadi bir uyuyalım. Annesinin kuzusu. Hadi bakalım. Şş, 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 şş. Gel bak şimdi şurada sallanırken çok güzel uyuyacağız. Gel. Bak şimdi uyuyacağız. Yani. Peki pedagojik formasyonunuz var mı?
Evet, dosyada yazıyor.
Tamam. Biz aşağıda Çınar Bey'le bir değerlendirme yapıp döneceğiz size.
Tabii tabii.
Çınar. Gelsene bir.
Bence oldu bu iş. Seni alacaklar. C V'in gayet yeterli. Referansların da kuvvetli. Hiç üzülme o yüzden.
Umarım dediğiniz gibi olur aslanım.
Ne oldu Yeşim? Neden huzursuzsun?
Yani kızın C V'si süper.
Neredeyse kusursuz.
E daha ne olsun?
Çınar, madem bu kadar mükemmeldi neden onun ayrılmasını istediler ki işten?
Yeşimciğim, hayatım bak kız anlattı ya. Bir önceki işverenler Amerika'ya taşınmış. Altı ay orada altı ay burada yaşayacaklarmış. E, bu sürede kız işsiz mi kalsın?
İyi de bu sadece kızın söylediği. Gerçek bunu bilmiyoruz ki.
E, ailesi kıza referans olmuş. Gerekiyorsa arar sorarız. Bakalım onlar ne anlatacak. Tamam ben arayayım da senin için rahat etsin. Numarası C V'de vardı değil mi?
Ha, ne oldu?
Karısıyla da adamla da konuştum Yeşim. Çok seviyorlarmış kızı. Çok memnunlarmış. Ee, hatta ayrıldıkları için üzülmüşler. Çocukları hala özlüyormuş Banu'yu. Mükemmel bir kadındır. Kendi çocuğu gibi bakar dediler.
Bilmiyorum Çınar.
Aslanım da kıza kefil. Elimdeki en iyi eleman diyor. Yıllardır çalışıyormuş işte birlikte. Yeşim, başkasına güvenmek zor biliyorum. Çocuğunu emanet etmek hiç kolay değil. Ama yapmalısın. Artık bir karar vermelisin. Hastaneden çıkalı iki hafta oldu. Bir yardımcı alman şart. Yoksa sen hasta olacaksın.
Tamam. Bir deneyelim o zaman.
E, tamam işte süper. Oh be.
Deneyelim dedim Çınar. Öyle hemen karar veremem. Dur bakalım bir.
Neyse canım sen bir dene hele. Bir gör. Olmazsa çaresine bakarız artık.
Tamam bakacağım.
Vallahi ben şimdiden ısındım kadına. Eminim sen de kısa zamanda alışacaksın.
Bilmiyorum, bakacağız Çınar. Duran Erler'in davetiyesi mi bu? Eskiden bu davetler nasıl olay olurdu benim için. Şimdi hiçbir şey hissetmiyorum.
Nedenmiş o?
Ne bileyim, Çınar Berk var diye herhalde. Yani gündüz bile adım atmak mümkün değil. Gece <laughs> düşünemiyorum bile.
E tamam Yeşim, bakıcı tuttuk ya. O oğlumuzla ilgilenir, sen de dışarı çıkarsın.
Dur bakalım bir Çınar, olmaz öyle. Yani alışabilecek miyiz birbirimize önce bir görelim de. Hem belki Çınar Berk sevmeyecek, belki kadın beceremeyecek bir türlü. Ben öyle üç günlük kadına bırakamam bebeğimi.
Yeşim, hastaneden çıktıktan sonra hiç dışarı çıktın mı?
Yani bir iki kere size gittim, bir de ha, Canan'a Çınar Berk'i götürmüştüm.
Ben bundan bahsetmiyorum. Arkadaşlarınla buluştun mu, alışverişe çıktın mı, annenle yemeğe gittin mi?
yirmi gündür evdeyiz.
kırkta hastanede kaldın. Neredeyse iki aydır dışarı çıkmıyorsun.
Vay be, iki ay olmuş ha. Bu bir rekor benim için.
Ya daha fazla buna izin veremem. Tamam mı? Bu davete kesinlikle katılıyorsun. İtiraz kabul etmiyorum.
Çınar.
Bu konu kapandı.
Ee, acaba biz bu pencereleri demir falan mı taktırsak?
Niye? Ne oldu ki?
Yani ne bileyim, çocuk büyüyünce tehlikeli olmaz mı?
Yeşim, oğlumuz daha iki aylık.
İyi de büyüyecek Çınar. Neyse tamam, aklımızda bulunsun da onun için söyledim ben.
Merak etme Yeşim. Sen de ben de oğlumuzu korumak için elimizden geleni yapıyoruz. Yapacağız da. Kendine bu kadar yüklenme.
Ne yapayım Çınar, elimde değil ki. Ona bir şey olacak diye çok korkuyorum. Geceleri bile başında bekliyorum uyurken. Ya ona gerektiği gibi bir anne olamazsam.
Tamam tamam ağlama. Sen çok iyi bir anne oldun. Gerçekten. Oğlumuz da gayet sağlıklı. Bence biraz fazla yavan yapıyorsun Yeşim.
Neyse tamam. Ben şimdi içeri gideyim, belki uyanmıştır. Bir de kadın için kucağına falan almaya kalkışmasın. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Kendine bu kadar yüklenme. Üzme kendini.
Özellikle yapmamı istediğiniz bir şey var mı Yeşim Hanım? Herkesin hassasiyetleri birbirinden farklı oluyor. Özellikle de yeni annelerin daha katı kuralları var. Beklentilerinizi bilirsem her şey daha kolay olur.
Size bir şey söylemek mümkün mü Banu Hanım? Benden daha çok şey biliyorsunuz. Siz ne yapmanız gerekiyorsa onu yapın lütfen. Takılın. Kolay gelsin.
Bebeği kucağıma alabilir miyim?
Başka türlü nasıl bakacaksın?
Bunları dolaba yerleştirirsin. Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yok. Yani herhalde yoktur. Görüşme esnasında işe alınmayacağım diye çok korkmuştum. Yeşim Hanım çok titizleniyordu. Akla gelmeyecek şeyleri bile sordu.
Ee?
Ama şimdi çok rahat. Bebekle ilgili sorular soruyordum. Kafana göre takıl deyip gitti.
Yeşim Hanım öyledir. Zamanla sen de alışırsın. Sağ solu pek belli olmaz.
Gel bakalım yakışıklı, seninle tanışalım birazcık.
Bebeği tutabilir miymiş? Tutmadan nasıl altını falan değiştirecekse. Aptal.
Oo Zümrüt Sultan. Bir kızın olduğunu hatırladın sonunda ha?
Aşk olsun Yeşim. Ben öyle bir anne miyim?
Sen kızı doğum yapmasına rağmen ziyarete bile gelmeyen bir annesin.
<laughs> Peki sen neden aramıyorsun o zaman? Hı? Belki çok ciddi bir sebebim var.
O ne demek ya? Korkutma beni, bir şey olmadı değil mi?
Korkma korkma. Bil bakalım nasıl bir çılgınlık yaptım.
E hadi merak ettim, delirtme beni.
O zaman sıkı dur, söylüyorum. Göğüslerime silikon yaptırdım.
Ne? Dalga geçiyorsun. Göğsüne silikon mu taktırdın? E, ne zaman yaptın?
<laughs> Üç gün oluyor. Şimdi evde dinleniyorum.
İnanamıyorum sana ya Zümrüt Sultan. E peki doktorun bir şey söylemedi mi?
Sordum, bir sakıncası yok dedi Osman Bey. Ben de gittim, ameliyat oldum.
Delisin ya. E peki acın ağrın falan var mı? Nasıl geçti? Zor muydu ameliyat?
Sorma şekerim. Biraz acı çektim ama şu anda çok iyiyim. Bomba gibiyim. <laughs>
Ay çok merak ettim ya. Bir an önce gel de şu muhteşem göğüslerini görelim.
Tamam şekerim, en kısa zamanda geleceğim yanına. Torunumu öp benim için. Çok özledim onu.
Tamam tamam.
Ha bu arada sen de şu anneliğe bir süreliğine ara versen iyi olur. Biliyorsun hafta sonu Duranerlerin partisi var. Herkes orada olacak. Tabii sen de.
Tamam bakarız.
Neyse şekerim, hadi görüşürüz. Öptüm, çav.
Oh, Deli ya. Zümrüt Taşkıran ama. Eğer üç haftadan sonra şu belirtiler aşırı bir şekilde görülmeye devam ederse psikolog ya da psikiyatrist gibi bir uzman yardım almak gerekebilir. Uyku bozukluğu, şüphecilik, iştahsızlık, sebepsiz ağlama. Güzel. Yeni annede endişe üst düzeydedir. O kadar ki başkasının bebeğine zarar vermesinden aşırı bir kaygıya kapılır.
Bu kaygı bazen tehlikeli boyutlara ulaşır ve anne bebeğini koruduğunu düşünerek zarar verebilir. Bu durum göz önüne alınarak anne ve bebek asla yalnız bırakılmamalıdır. Annenin kaygıları mutlaka bir uzman yardımıyla giderilmelidir. Enteresan. Doğar doğmaz bebeğin beslenmesi. Of. Çınar?
Alo. Yeşim kapıyı açar mısın? Çınar Berk uyanmasın diye zile basmadım. Kapıdayım ben.
Hmm, tamam tamam açıyorum hemen.
Ne haber anne?
İyi Çınar, ne olsun. Bebeşi uyuttum. Ben de oturuyordum biraz.
Yorgun görünüyorsun.
Ee, bütün gün bebekle uğraştım Çınar. Yoruldum tabii.
E sen niye uğraşıyorsun? Bakıcı ilgilensin biraz.
Yapıyor yapmasına da benim içime sinmiyor çok. Sen nasılsın? Boş ver beni.
E iyi, bildiğin gibi bir değişiklik yok. E memnun musun bu bakıcıdan? Nasıl oğlumuzla arası? İyi mi, alıştı mı?
Yani kızcağız elinden geleni yapıyor tabii ama becerikli mi diye sorarsan... Neyse boş ver, abartıyorum bazen ben.
Ne oldu, bir şey mi oldu gene?
Yani bir şey olmadı da bazen çocuğumuzu tutamıyor gibi Çınar. Bir de şey söyleyeceğim, aklımdaydı bak. Acaba bu eve kamera sistemi falan mı kurdursak, ne dersin?
Niye?
Yani öyle daha rahat ederim Çınar. Hem dışarıdayken de rahatlıkla takip edebilirim. Bakalım çocuğumuza iyi davranıyor mu, davranmıyor mu? Çınar bak, gerçekten bu çok hassas bir konu. Bir sürü bakıcı hikayesi var. Yani çocuk uyusun diye gaz bile koklatıyorlarmış resmen. Düşünsene.
Bak Yeşim, bu kuruntundan vazgeçmezsen yakında huzurun falan kalmayacak ha.
Nasıl huzurlu olayım Çınar, nasıl? Resmen çok korkuyorum, anlamıyor musun? Aklım çıkıyor bebeğe bir şey olacak diye. Hem biliyor musun? Erken doğan bebeklerde ani ölümler çok fazla oluyormuş. Bir de ben geçen bir şeyle karşılaştım. Böyle birden çok hızlı hızlı nefes alıp vermeye başladı. Son birden kesildi. Sanki hiç nefes almayacak zannettim ben. O kadar uzun sürdü ki. Çınar bilmiyorsun, kesin bebeğimizin bir şeyi var.
Tamam, sakin ol Yeşim. Gereken bir şey varsa yaparız. Sen kendini bu kadar hırpalama, tamam mı?
Hayır Çınar, anlamıyorsun beni. Bak bir şey olacak bebeğimize ve biz kaybedeceğiz bebeğimizi.
Allah korusun, ağzından yel alsın. Gel otur şöyle biraz sakinleş. Ben sana bir su getireyim, tamam mı?
Şermin.
Hoş geldiniz Çınar Bey.
E, hoş bulduk. Ya yukarıda Yeşim'in yanına bir gitsene. Yanında dursana. İyi görünmüyor. Ben de hemen geleceğim, bir telefonda konuş.
Tabii hemen çıkıyorum efendim.
Alo Canan. E, hemen buraya gelir misin? Yeşim'in evine.
Bebeğe bir şey mi oldu?
Hayır hayır. Yeşim. Yani sürekli bebeğe bir şey olacağından bahsediyor. Nefesi mi ne duruyormuş. Belki bunlar onun kaygısı ama ben gene de huzursuz oldum. Ee, bir de Canan ben sana bir şey soracağım. Bu yeni doğan bebeklerde çok sık görülüyor mu ee, bu ani kayıplar?
Ee, evde misiniz Çınar'cığım?
Evet evet evdeyiz. Zaten Yeşim'i dışarı çıkarmak mümkün olmuyor ki.
Tamam, ben bir gelip muayene edeyim. Hem de Yeşim'le konuşurum. Aşkım, bu ritüelde seni yalnız bırakmak istemezdim ama... Sen devam et. Ben gelince zevkle yeriz.
Hayatta olmaz. Yemek istiyorsan benimle kalacaksın. Önemli bir işse yarın gidersin.
Yeşim iyi değilmiş. Tabii anladığım kadarıyla bebeğin de iyi olmadığını sanıyor.
Ciddi misin? Hadi gidip bir bakalım. Yemeği gelince yaparız.
Bakıyorum Yeşim deyince akan sular durdu birden.
Ya saçmalama ya.
Hadi bakalım. Öyle olsun. Keşke basmasaydın zile.
Hoş geldiniz.
Selam.
Ben alayım.
Nerede bebeğimizle annesi?
Oğlum uyuyor. Yeşim de içeride yatıyor ama iyi değil.
Yeşim.
Ne oldu? Neden geldin sen? Bebeğim bir şey mi oldu ha? Ha Çınar haber verdi, bebeğim bir şey oldu diye mi geldin sen?
Bebeğinin bir şeyi yok Yeşim.
E, emin misin? Bir baksaydın orada içeride gelmişken bir baksaydın.
Gerekirse muayene ederim ama şimdi senin için geldim.
Ben iyiyim, benim bir şeyim yok.
Çınar endişelenmiş biraz. Hadi sakin ol, oturup konuşalım, tamam mı?
Tamam.
Sen de otur istersen Çınar.
Yeni doğan bebeklerde nefes alış hızlı hızlı, ardı ardınadır. Sonra bir anlık bir duraklama olur. Sonra tekrar ardı ardına.
Evet. Bizim Çınar Berk de aynen öyle oluyor değil mi? Yani önce hızlı aldı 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 ondan sonra birden kesildi.
Bebeğin odası ya da ev sıcak olursa bu nefes alışverişlerin arası açılır. Duraklamalar gereğinden fazla uzar. İşte bu gibi durumlarda ani bebek ölümleri görülür. Bunu engellemek için oda sıcaklığını yirmi iki derecenin üzerine çıkarmayacağız. Yani her şeyden evvel tedbirimizi alacağız.
Ama zaten ben her yeri ölçtürüyorum Çınar. Yani sadece burayı değil, evin bütün her tarafını da ölçtürüyorum.
Bunun sonu yok. Endişe sadece endişeyi getirir. Gece gündüz bebeğinin başında bekleyemezsin. Sınırları zorlarsan aklını kaçırırsın. Bak senin gücün sadece tedbir almaya yeter. Onun dışında hiçbir şeye engel olamazsın. Bu söylediklerim sana biraz teslimiyetçilik gibi geliyor olabilir. Ama bazen teslim olmak gerekir. Huzuru ancak böyle bulursun. Şu halinin ne sana ne de bebeğine bir faydası var çünkü.
Tamam. Ama biz yine de yani evin sıcaklığını ölçen, sıcaklık arttığı zaman haber veren böyle alarmlı bir, bir şey bulduralım değil mi Çınar? Yani öyle bir şey vardır herhalde. Teknoloji o kadar ilerlemiştir.
Tamam bakarız, sakin ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.